Cama gelmiş orada. Bu da böyle iğrenç bir anımız. Ama ondan sonra iki kadeh alayım. Burada çıplak dans ederim. Şaraba karşı hiç şeyim yok. O yüzden abi her yani benim şaraba karşı kesinlikle bir daha kullanmam. İçmem yani. Çok kolay yok oluyorum. Bir de kustum yani. Nefret ederim şaraptan abi. Şöyle bir şey olmuştu. Yine bu Alp dediğim arkadaşım. Alp'in babası biraz taşşaklı bir herif. Hatta bilinen de bir adam da ismini vermeyeceğim. Soy ismini de vermeyeceğim. Çok böyle ünlü bir herif değil de yani. Bilinen bir iş adamı gibi bir şey. Neyse abi yine bunların babası iş için Ankara'ya gidiyor. Annesi de şey kardeşinin mi ne teyzesinin mi ne öyle bir birinin yanına gidiyordu. Annesi de şeye gidiyor, Elazığ'a gidiyor. Biz evdeyiz.